Stronghold Kingdoms sezonuna hoş geldiniz. Affedersiniz. Bugün sizlerle birlikte oyunumuzu oynamaya devam edeceğiz. Yani ikinci serimizin başlangıcı olacak bu. Bunları biliyoruz canım. Yani işte adam nasıl geliyor, nasıl şey yapıyor, tamam. Tamam, ben biliyorum oyunu. Öncelikle bu oyun çok istenmiş. Ondan dolayı bu oyunu çekeceğim. Yani ben normalde Shield Wall da çektim ama 2914 böyle gelsin. 16 tane kart mı diyor? Abo. Tamam. Oduncu kulübesi. İptal et. Neyse ya, oduncu kulübesi. Yapalım bunları hemen zaten. Buradan odun falan gelecek. Ondan dolayı önemli. Oduncu kulübesi. Tabi bilimsel araştırmalara falan geçemedim ya. Şuradan araştırma puanları 8. Ha, taş çıkarma, demir madenciliği falan. Tamam. Yapıyoruz. Tamam, başka ne istiyorsun? Ha, bir de taş için istiyorsun. Tamam. Seviyelik sanat araştırması diyor bir de ayrıyeten. Normalde ben mühendislik falan da şey yapıyordum. Matematik araştırma süresini kısaltıyor ya. Ona da gidiyordum. 44 kişi geliyormuş 5 saate. Hmm. Aman hocam, ben biliyorum. Eğitimden çık. Hocam olayı biliyoruz. 8 kişilik yatakhanemiz var. Bir kişi idle'da. Tamam, elde avuçta gıda var. Raporlar bunlar. Haritamız da bu. Gördüğünüz gibi çok güncel bir harita. Doğu Türkiye, Orta Türkiye, Batı Türkiye, Türkiye'yi kim almış? Bizim yaşadığımız yer çıkar mı? İnegöl diyor.
Orhaneli değil bu. Orası bizim değil. Dur. Ben Bursalıyım. Ne kadar detaylı yapmışlar ona baktım da. Tamam. Bu neymiş? Ha, şuradan gideceğiz. Şuradan şuna giriş yapacağız. Yok. Şuradan, pardon. Şuradan şuna giriş yapacağız. Kendimizi tanıtacağız. Ha, bunlar bayağı biraz gelişmiş ya. Nasıl kendimi tanıtmalıyım? Ne bileyim. Nasıl kendimi tanıtacağım hocam? Hem metni buraya girin yazan bir ikon görecekmişiz. Bir ona bakalım. Oyun eski bir oyun bu arada. Metni buraya girin. Hiçbir şey hiçbir yerde yazmıyor. Heh, metni buraya girin. Merhaba. Bundan mı geliyor yani? Hı, evet, bundan geliyormuş. Tamam. Yapalım hocam. Yapalım yapalım. Siz hiç sen. He, sen rahat ol. Tarım, endüstri mi? Nereden geliyor meyve bahçesi? Ha, meyve bahçesi tarımdan geliyor. Doğru ya. Gıda artıyor. Para mara her şey var. 2 saate 44 kişi geliyor diyor. Gelmesin, 44 kişiye gerek yok şimdi. Vergi alalım birazcık. 44 kişi gelmesin yani. Şu an hiç gerek yok o kadar kişiye. Ha, baraka inşa edelim. Bu arada 12 kişilik şurada bir şey olsun da.
Yani şu an köyün delisi kıvamındayız. Hödüğe geçmemize birazcık daha var. Ha, bu da kalemiz gördüğünüz gibi. İşte duvar muvar ekliyoruz. Oyun biraz eski olduğu için maalesef bunlar zor yapılıyor. Tam kendi adımı yazdım. Bir tane daha çiftlik koyabiliriz bu arada ya. Diyeceğim premium token yok elimde. Kart paketleridir, şey yapandır, sikke almadır. Bu oyun ilk flash oyunlardan biri ya. 25 köylü gelir. Ya bu oyun. Eski anılarım canlandı bu oyunu görünce. Şöyle şuradan işte süt ürünleri çiftliği araştırması yaptım mı? Nereden geliyor süt ürünleri çiftliği araştırması? Görevlerden bakalım. E yok bende. Yok yani bende. Onu ne yapacağız? Bir danışmaya gidelim. Şurada işte ordumuz var. Ziyafet verme. İşte tüccardır, kervandır. Buradan adam eğitebiliyoruz. Ama gerek yok. İşte kervan. İşte stoğumuz falan burada gözüküyor. Bu kalemiz zaten. Bu da şehrimizin kendisi de. Hmm, şu da dünya. Hı. Hmm. Yani yok bende o yok dediği şey yok yani. Keşke şeyi kapatmasaydım, eğitim kısmını. Eğitim kısmını kapattığımız için mi yok acaba? Olabilir bu arada.
Bu arada olabilir. 400 paramız varmış. Ha, para da topluyoruz adamlardan yavaş gelsinler diye. 20 kişilik kapasitemiz var. Tamam, 17 kişi gelebilir. Kaç saate geliyor? 9 saate. Ama aslında o kadar insana da gerek yok. Hop. 3 kişi gelsin. 11 saate. Yani bir işçi boştaymış, o işçiye de ne yaptırtalım? Valla elma bahçesi hariç doğru düzgün bir kaynak elde edebileceğimiz hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi yani niyeyse yok. Yani şey yok. Ha, tarım. Ha, ikinci seviye olduğumuzda gelecek süt ürünleri çiftliği. Ha, doğru, ben bu şey ağaçlarını böyle açıp kapatabiliyordum. Doğru. Dallanma ağaçlarını. Tamam, güzel. Tamam, o bir kişinin iş ihtiyacı şu an görülecek. İnsan biraz gelebilir açıkçası. Şuradan bir görev yapmamız lazım. 10 tane taca ihtiyacımız var. Bizde 2 tane var. Şunu bir deneyelim. Bedava ödül. 24 saat içinde 100 altın kazanırız garanti. 120 altın verecek. Tamam, problem değil. Yeter gelelim. Yani şu süt ürünleri çiftliği gelir herhalde bu bölüme. Düşünüyorum yani, öyle düşünüyorum. Tamam. Taş geliyor. Demir geliyor. O geliyor. Bu geliyor. Elmamız var. Gıda var. Kaynaklar. Gördüğünüz gibi her şeyden yeterince var. Yani hiçbir şeyden yok ama var yani. Oyun bayağı dallı budaklı. Bir de oyunda bir süre var sanırsam. Belirli bir zaman sonra oyun kendiliğinden bitiyor. Toprak sürmez, şerbetçi çiftliği falan. Tabii ki de burada taktiğimiz öncelikle şu elmayı bitirme, ondan sonra süt ürünlerini bitirme, sonra balıkçılık. Balıkçılığı yapamıyordum ben çünkü benim balığa kıyıya kenarım yok, hayvan üretimi. İşte hayvan besleyiciliği, fırındır. Tabii bunlar yapılacak. Eğitim, matematik, araştırma süresi kısaltma mesela.
Ama şu an ben gıda üretimini arttırmayı öngördüm. Öyle yani. Ekmek üretimidir, gıda üretimidir, bira yapımı falan. Sürekli ürettiğimiz gıda artıyor. Şu askeri de zaten hiçbir şeye giremiyoruz. Zaten silahlı köylü edinmeyi sağlar ve sağlık puanlarını yükseltir. Şu an hiç gerek yok köylüye möylüye. Boş iş köylü yani. Şu an ne basılabilir bir ona bakacağım. Araştırma süresi kısalt. Zaten şuradan puan gelmediği sürece biz hiçbir şey yapamayız. Yani bunlar için bir şey yapmamız lazım. Bilmiyorum, seviyenin gelmesi lazım. Seviye gelmiyor. 3 tane oldu. Daha nasıl bu şuradan geliyor büyük ihtimalle. Tamam, ben birazcık vergiyi azaltabiliriz. 900 olmuş aldığımız para. Öf. Birazcık vergiyi azalt. 3 saate de bu kadar kişi gelmesin ama. Vermiyoruz gıdayı, yarım veriyoruz. Çeyrek veriyoruz. Neyse tam verelim de 39 kişi de fazla değil mi hocam yani? Acemi yardım, hoş geldin bonus, yeni oyuncu bonusu. E hocam siz beni batırdınız yani. Doğru düzgün onur seviyesi artmayacak ama şey babında patates olacağız. Yer yer olmayacak. Yani yer babında bizi patates edecek bu durum bu. Of. Hoş geldin bonusuna bence şu an hiç gerek yoktu kral. Yani doğru düzgün şey bile yok. Araştırma falan bile yok elimizde. Oha hocam nereye saldırıyorsunuz? Ya oyun çok eski olduğu için şimdi çok bir şey yapamayacağım. Hala birinci şeyiz bu arada.
Hiçbir şey yapamıyoruz. Para da veren mi? Daha çok seviye gelsin. Yok. Şöyle para da veren mi? Daha çok seviye gelsin. Hızlı bir şekilde diyeceğim. 84 kişi geliyor. Hayır. Oğlum 84 kişi ne yani? Tam normal vergi alacağız. Birazcık tuzlu vergi alabiliriz. Ama oyunla alakalı en sevdiğim şey devam ediyor. Yani ben oyunu kapattığımda oyun sayıcı ilerlemeye devam ediyor. Belki de tek iyi şey olabilir oyunla alakalı. Oyun biraz sıkıcı. Yani bekleme konusunda birazcık sıkıcı. Şu an yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Başlangıç safhasında olduğumuz için oyun. 32 kişi diyor. 29. Bir eve daha ihtiyacımız olabilir. Sonrası zaten problemli bayağı. Şu bilimsel araştırmalara gittiğimiz vakit sorun çözülecek aslında da bilimsel araştırmalar gelmiyor çünkü seviye yok. Yok. Oynayamıyoruz hiçbir şeyde. Yani kart mart oynasak tamam dur oğlum dur. Delirme. Belki hediye mediye gelmiştir. Yok. Gelen giden bir şey yok. Taş çıkartıyorsun değil mi oğlum? Evet, taş çıkartıyor. Şu taşı da daha sonra arttırabiliriz. Aa, araştırmalar bitmiş. Oduna da bir tur bas. Bu puanlar bize şeyden geliyor bu arada. Şuradaki seviyeler arttıkça geliyor. Yani şu an pek geleceğini <laughs> zannetmiyorum. Niye atladık başlangıçta ya? Ya başlangıçta niye atladık ya? Başlangıçta atlamamız bize hep biraz tuzluya mal oldu. Galiba. Ama istihkakımız artıyor. Günlük üretim 10.000. Yani dediğim gibi kapattığımda da devam ettiğinden dolayı günlük üretim 664, günlük üretim 959.
Stoğumuz burası. Tabi daha sonra bu oyunun gelişmiş versiyonları çıktı ama bu bina arttırdık ya. Zaten tecrübeli ve abi bu oyunda bana bunları arttır demişti. Yani ben bu oyunda şu mızraklara kadar geldim, ondan sonra oyun bitti. Çünkü üşendim girip çıkmaya. 45 diyor, bu ne peki? Ha, benim puanım büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi Sicilya'dayız. Yunanistan falan var da. Hocam şurada bir olay oluyor sanki. Şurada çok public bir olay oluyor. Herkes düşman kuşatma kampı şehirlere falan saldırıyorlar. Benim yerim nerede hocam? Corleone. İtalyan mafyası şehirleri. Benim yerim yok ama. 5 gün boyunca saldırıya karşı korumalıymış. Eyvallah reis. 5 gün sonra geldiklerinde de böyle yaparız saldırganlara. Bu arada gıdayı hafiften bir arttırabiliriz. Ya da ne bileyim odunlu falan. Çünkü yok ki. Adam gelecek o kadar. Hiçbir şey yok. Neyse, bu bölüm bu kadar olsun. Zaten yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Oyun bizi öyle bir durumda başlattı ki. Şöyle yaparız. Ben bu ilk bölümümüz olur. Ondan sonraki bölümlerde de devam ederiz açıkçası. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.